Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni videosa karşıma arkadaşlar. Bugün ilk günüm. Şu an mutluyum arkadaşlar. Hemen o sırada söylemek istiyorum. Lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, like yapmayı unutmayın. Lütfen abone olalım artık. Lütfen abone olmayı çok istiyorum. Çünkü pasta çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen fikirleriniz varsa eğer lütfen yorumlarınıza yazın arkadaşlar. Kanalımıza tabii ki abone olabilirsiniz ya da diğer safhalara gidebilirsiniz arkadaşlar. Haberi açmak istiyorsanız lütfen bildirimi açmak ve of of var. O da bir açıklama olacak. Video gelecektir. Hemen tutup bana söylemek istiyorum. Ancak güzel bir şey aldı bana. <clears throat> Şu an mutluyum ve huzurluyum. Karşımda arkamda gördüğünüz gibi bana tutup istemedim. Ama sürprizim olacak. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ta ta ta. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hava neydi o? Hava vantilatörü <clears throat> arkadaşlar bu vantilatör gidiyor. Hiç kutu açmadım. Hala içine duruyor. Hemen hemen garanti hemen bunu açmaya başlıyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Bakın. Bitmeyen kutuları. Bu burada yani evet. Bayağı büyük ha. Yere koysam daha iyi olacak. Çıksana lan. Hadi bak, yok ki. Açmak yok. Ve gördüğünüz gibi bir orijinal geliyor. Ama yukarı. Tamam, evet. Burada yukarı çıkar. En yukarı. Ben bunu beğendim. Hoşuma gitti. O çıkıyor arkadaşlar. Bu bu kablolu, adaptör kablolu. Burada face takıyorsun arkadaşlar. Basıyor. Burada ayarlıyorsun böyle tıt tıt diye. Ben bunu hoşuma gitti. Çok beğendim ve hoşuma gitti arkadaşlar. Başlık yazalım. Burada şey var. Burada başlık yazıyor. Nerede başlık?
Evet. Yazıyor. R Doktor diye yazıyorum. Başlarını görüyorsunuz. Şöyle bir post vermek istiyorum. Çünkü kapaklarını koyacağım. Tamam. Kapaklarımızı fotoğrafı çektim göre. Ben videoyu bu kadar izlediğiniz çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoyu isterseniz lütfen abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Lütfen yorum yazmayı unutmayın ve sizi çok seviyorum. Bir şey yaparsanız Instagram'da takip, takip edebilirsiniz. Ben takip ediyorum. Onun için yaparsanız size takip ediyorum. Yorumları okuyorum tabii ki. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.